Merhabalar, ben Profesör Doktor Okan Örsan Özener, Mühendislik Fakültesi Dekanıyım. 2009 yılından beri Özyeğin Üniversitesi bünyesinde çalışıyorum. Özyeğin Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde öne çıkardığımız üç önemli özelliğimiz var. Bir tanesi kaliteli akademik kadromuz, diğeri çağdaş ve güncel eğitim programlarımız, üçüncüsü de iyi bir mühendislik altyapımız. Akademik kadromuzun yaklaşık olarak hepsi yurt dışı deneyimli, doktoralı veya oralarda çalışmış hocalarımız. Şu anda da Türkiye'de en güncel teknolojiler, konular üzerine araştırmalar yapıyorlar. Yurt içi ve yurt dışında aldıkları çok sayıda proje ödülleri ve çok nitelikli yayın çıktıları var. Bunun dışında ikinci olarak önemli olan güncel bir eğitim programımız. Özyeğin Üniversitesi'nde 6 tane mühendislik bölümümüz var. Bunlar sırasıyla bilgisayar mühendisliği, yapay zeka ve veri mühendisliği, inşaat mühendisliği, elektronik mühendisliği, makine mühendisliği ve endüstri mühendisliği. Bu programların hepsi yurt içi ve yurt dışında tanınan akreditasyonlara sahip. Öğrencilerimiz bu programlara geldiği zaman en çağdaş teknolojilerle, en çağdaş ders programlarıyla beraber bir eğitim alırken aynı zamanda çok kaliteli hocalarla beraber eğitim ve araştırma yapma şansını bulabiliyorlar. Bunun dışında çok ciddi bir araştırma altyapımız da var. En son açılan Endüstri 4.0 Mükemmeliyet Merkezi, Yapay Zeka Araştırma Laboratuvarı, robotik labları, OKATEM, EVATEK gibi gelişmiş teknolojinin bulunduğu laboratuvarlar hem araştırma altyapımızı desteklemekte hem de eğitimimizi bir üst seviyeye çıkarma konusunda bize yardımcı oluyor. Mezunlarımız genellikle yurt dışında ve yurt içinde çok farklı yerlerde çalışıyorlar veya yüksek lisans ve doktora eğitimlerine devam ediyorlar. Bunların arasında Amerika, Avrupa, Japonya gibi farklı ülkeler varken aynı zamanda Türkiye'deki çok saygın kurumlar da bulunmakta. Özyeğin Üniversitesi mezunları en hızlı iş bulan mezunlar arasında yer alıyor yapılan anketlere, çalışmalara göre. Mezunlarımız çok farklı sektörlerde, otomotiv, finans, telekomünikasyon, danışmanlık gibi sektörlerde kariyerlerine devam ediyorlar. Mühendislik Fakültesini tercih edecek öğrenciler ilk başta sayısal konulara ilgi duyan, araştırma konusunda bir vizyona sahip olan ve her zaman daha iyi nasıl yaparız, bir şeyi daha ileriye nasıl götürürüz şeklinde düşen öğrenciler olmalı. Eğer sayısal yönünüz kuvvetliyse, analitik düşünce kabiliyetine sahipseniz Özyeğin Üniversitesi'ni tercih edip burada hocalarımızla en güncel konularda beraber araştırma yapıp çok iyi bir eğitim alıp kendinizi dünya çapında bir mühendis olarak yetiştirebilirsiniz.